Potansiyel enerji diyagramlarından delta H hesaplanırken ileri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisi formülü kullanılabilir. Aynı zamanda ürünlerin potansiyel enerjisi eksi girenlerin potansiyel enerjisi formülü de kullanılabilir. Dolayısıyla ürünler eksi girenlerden bu olayın delta H'lerinin eksi 40 olduğu görülür. Dolayısıyla tepkime ısısı eksi 40 kilokaloridir ifadesi doğrudur. Egzotermik tepkime olduğu için entalpi azalır. Değer olarak da 40 değer olduğundan 40 kilokalori entalpi azalmıştır. Bu gösterim endotermik bir tepkimeyi anlatır. Çünkü oktan önceki enerji, ısı değerleri bu olayın ısı aldığını ifade eder. Oysa tepkimemiz egzotermik bir tepkimedir. Z maddesi bir bileşiktir. Çünkü bu kimyasal olayda X ve Y maddeleri reaksiyona girerek Z maddesini oluşturduğuna göre Z maddesinin bir element olması mümkün değildir. Bu bir karışım da olamaz. Çünkü burada bir kimyasal reaksiyon gerçekleştiği ifade edilmiştir. İleri aktifleşme enerjisi diyagramda başlangıç noktasıyla tepe noktası arasındaki farktır. Bu da 70 kilokalori değerine denk gelir. Cevabımız C seçeneğidir.